Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu etemân ekmelan ala eşrafil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Şems suresinin ikinci bölümüne gelmiştik. Kezzebet Semudu bi tagvaha. Allahu Teala burada Semud kavminin helak oluşu ve gönderilen peygambere karşı saygısız davranmaları ve sonuçta da kendilerine mucize olarak gönderilen deveyi boğazlamaları ve helak olmaları ile ilgili konuyu anlatmaktadır bizlere. Tabi Allahu Zülcelal peygamberlerin kıssalarını bize niçin anlatıyor? وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ اِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللّٰهِ. Ne kadar peygamber göndermişsek Allahu Teala'nın izniyle itaat olunsunlar diye gönderildik. Ümmetin görevi kendilerine gönderilen peygamberlere itaat etmek olması lazımken Salih Aleyhisselam'ın kavmi Salih Aleyhisselam'dan mucize istiyorlar. Kayanın içinden bir deve çıkıyor ve o devenin sütünden istifade ediyorlar. Tabi Allahu Zülcelal'in imtihanları her ümmette vardır. Bunları da Allahu Teala imtihan ediyor. Deve çok büyük olduğu için çok su içiyor. Sırayla bir gün Salih Aleyhisselam'ın devesi su içiyor. Bir günde kavim su içiyor. Kavmin diğer hayvanları, koyunları, keçileri artık. Bir gün bütünüyle Salih Aleyhisselam'ın devesine tahsis ediliyor. O da bütün kavme süt veriyor. Allahu Teala Şems suresinde güneşe, geceye, gündüze geçen derste anlattık. Tek tek yemin etti, etti, etti. Bunların muksemun aleyhilleri nelerdir? Yani neyin üzerine Allahu Teala yemin etti? Kad efleha men zekkâha ve kad khâbe men dessâha. Kad efleha, felah bulmuştur. Men zekkâha. O kişi ki nefsini günahlardan temizleyen, tezkiye-i nefis yapan kişiler kurtuluşa ermişlerdir. Ve kad khâbe, husrana gitmiştir, iflas etmiştir, kaybetmiştir. Kim? Men dessâhâ, günahla nefsini gizleyen kişiler. Dessa'nın aslı dessese, desise, hile, hud'a, desise diye duymuşsunuzdur. O ikinci sin elfe tebdil olmuştur.
İptal var yani orada. Allahu Teala nefsine uymayanlar felah bulacak, nefsine tabi olanlar da haib ve hasir. Yani hüsrana gidiyor. Keyfimize göre yaşamayacağız. Bu ayetin bize verdiği mesaj bu. Keyif, zevk-ü sefa yeri değil dünya. Dünya çalışma yeridir. Gayret, çaba gösterme yeridir. Dini ciddiye alacağız. Nefsimizle de mücadele edeceğiz. İslam düşmanlarıyla da mücadele edeceğiz. Şeytanlarla da mücadele edeceğiz. Dini yaşamı işte namaz kıl, haftada bir gün git sohbet dinle, bununla her vazifemi yerine getirdim zannederek yaşamayacağız. Allah'ın rızasına mazhar olmak öyle basit bir iş değil. Biz kendimizi Allahu Teala'nın dinine vakfeden insanlar olmamız gerekiyor. Vakfedeceğiz kendimizi. Zamanımızı, malımızı, canımızı, her şeyimiz onun yoluna feda olsun diyeceğiz. Gayret, çaba içinde olacağız. Şu okuyacağım ayeti unutmayacağız. Estaizu billah, inna aradna'l emanete ale's-semavati vel ardı vel cibali fe'ebeyne yahmilnaha ve eşfakna minha ve hameleha'l insan. Ne diyor Allahu Zülcelal? Biz emaneti göklere, yere ve dağlara tevdi ettik. Onlar onu yüklenmekten kaçındılar. فَأَبَيْنَ اَنْ يَحْمِلْنَهَا. Onu sırtlanmaktan, onu sırtlarına almaktan, o yükü almaktan içtinab ettiler. Emanet nedir? Kuran ve sünneti yaşamak ve başkalarına tebliğ etmek. Esas olan mana tebliğ. Allah'ın dinini bilmeyenlere öğretme. Bu yolda çaba gayret sarf etme. Bu büyük bir sorumluluk olduğu için gökler, yer ve dağlar bunu kabul etmedi. Ve eşfakne minha, ondan titrediler, korktular, kaçtılar. Ve hamelehel insan, insan ise onu sırtına aldı. Tamam ya Rabbi, ben bu sorumluluğu kabul ediyorum dedi. İnsan çok zalim ve çok cahildir diyor Allah-u Teala ayet-i kerimenin devamında. Biz dini Allah-u Teala'nın istediği şekilde yaşamak zorundayız. Keyfimize göre değil. Allah-u Teala'nın rızasını elde edebilmek için de çaba gayret sarf edeceğiz. Bakın peygamberler neler çekmişler, ne sıkıntılar. İşte Allah-u Zülcelal nefsine tabi olanlar gönderilen peygamberlere ittiba edeceklerine Karşı çıkanlarla ilgili olarak bir örnek veriyor Salih Aleyhisselam'ın Semud kavmi. İnsan böyle Allahu Teala'nın küçücük verdiği güçle, kuvvetle acziyetini unutuyor. Kendisine gönderilen peygamberi tekzip etmek gibi, yalanlamak gibi çok büyük bir cürete teşebbüs ediyor. Allahu Zülcelal kezzebet Semudu. Semud kavmi ne yaptı? Yalanladı. Kimi? Salih Aleyhisselam'ın getirdiği dini yalanladı. Ne sebebiyle? Bir tagvaha, tuğyanları sebebiyle. Aşırı gitmeleri sebebiyle. Yani aşırı gittiler, gittiler, gittiler. Sonuçta ne yaptılar? Tekzip, yalanlama durumuna bile geldiler. Düşünün, Allahu Teala'dan vahiy alan, Allahu Teala'nın elçisine yalan söylüyor. Peygamber değildir. Getirdiği din hak değildir. Elçiye yapılan muamele, elçiyi gönderene yapılan muamele demektir. Aslında burada Salih Aleyhisselam'ın kavmi, Semud kavmi ne yapmış oluyor? O peygamberi yalanlamak suretiyle aslında Allahu Teala'ya büyük bir saygısızlık yapmış oluyorlar. Şimdi ayete baktığımız zaman burada kezzebet kullanıyor Allahu Zülcelal onlar hakkında. Kezzebe demiyor. Niye müennes sigası? Acizliği, onların acizliklerini ifade etmek için. Hani azıcık Arapça bilenler bilir. Nasara, nasarat gibi. Nasara yardım etti demek. Nasarat kadın yardım etti demek değil mi? Allahu Teala burada kezzebe semudu demiyor. Kezzebet semudu diyor. Kendi akıllarınca acizliklerine bakmayarak bir de gönderilen peygambere karşı çıktılar ve yalanladılar anlamında onları bir küçük görme manası ifade ediyor. Zayıflık, acizlik, evet. Onu ifade etmek için yani kezzebe de kullanılabilirdi. Kezzebe semudu da denilebilirdi ama kezzebet müennes sigası kullanılmış burada. Bir bu mana var. Tağilikleri, tuğyanlıkları sebebiyle tekzip ettiler. Haddi aşmak. Şimdi insanoğlu günah işleyebilir, yanlış yapabilir, hata edebilir değil mi? Sürekli söylüyoruz. Ama bir de Allah-u Teala'nın affedeceği, affedeceği, affedeceği şeyler var. Ama bazı günahlar var ki artık tuğyan, sınırı aşıyor. Burada tagva kelimesi kullanılıyor. Tagva, tuğyan aynı anlamda. Fakat ayet-i kerimelerin sonları uyumlu olması için bir tagvahe kullanılmış. Yoksa tuğyani, bir tuğyaniha da olabilirdi. Ama uyumsuz olurdu. O mastar kullanılsaydı. Kadı Beydavi ikinci bir mana da söylüyor. O azap ki taği bir azap, tuğyan eden, Aşırı bir azap. O azabı inkar ettiler. Salih Aleyhisselam dedi ki işte şöyle şöyle günah işlerseniz şöyle şöyle azap vardır. O azaplar bu azaba benzemez, cehennemin ateşi bu dünyadaki ateşlere benzemez falan şeklinde anlatınca çok büyük bir azap olduğunu söyleyince onu inkar ettiler. Kendi tuğyanlarını, yani tağiliklerini inkar ettiler. Böyle bir manada oluyor. İzin be'ase eşkâhe. Onların, yani Semud kavminin en şakisi, en eşkıyası demek. Said, şaki. Şaki kelimesinin zıttı Said kelimesi. İzin ba'ase. İn ba'ase esra'a manasında. Süratli davrandı, hücum etti. Eşkâhe onların en şakisi, en şaki, en bedbaht, en işe yaramaz, en talihsiz kişi Kudar isminde birisiymiş. Tefsirlerin ifadesi. Allahu Teala'nın mucize olarak gönderdiği deveyi kesmek için artık bıktık bundan diye en şakileri bu işe atılı verdi. Kendi kendine attı, süratli davrandı. Fekale lehum, onlara dedi Resulullah, Allah'ın Resulü, elçisi, Allahu Teala tarafından görevlendirilmiş peygamber dedi, nâkatallah, Allah'ın devesine dikkat edin. Burada deveyi şereflendirmek için, mesela Beytullah, Allah'ın evi, Kabe öyle deniyor, şereflendirmek için. Allah tarafından gönderilmiş bir deve. Yani yaptığınız işe dikkat edin, ne yapıyorsunuz diye onları uyarmaya çalıştı. Nâkatallahi, Allah'ın devesine dokunmayın, bırakın onu. Ve sukiyâhe, ve onun günlük içeceği suya da dokunmayın, karışmayın, karışmayın dedi. Tabi burada gramerle ilgili incelikler var. Mesela burada tahzir var. Nâkatallah, ittekû nâkatallah. Allah'ın devesinden sakının. Allah'ın devesi, sakının kelimesi hazfedilmiş. Daha çok dikkat çekmek için. Ne yapıyorsunuz ya falan. Hücum ettiğiniz, öldürmeye çalıştığınız şey Allahu Teala'nın gönderdiği bir deve. Siz buna nasıl dokunabilirsiniz manasında. Fekezzebuhu, onlar onu yalanladılar. Salih Aleyhisselam'ı yalanladılar. Buna dokunmayın demek, ne yaptığınızın farkında mısınız? Allah sizi mahveder, helak eder filan manasında söylüyor. Onlar da yok canım ya, ne olacak bu adam da hep böyle.
Yalanlama her devirde, her toplumda farklı farklı ifadelerle gerçekleşir. Fekezzebuhu, onlar onu yalanladılar. Salih Aleyhisselam'ı azap iner falan sözlerine inanmadılar. Feakaruha, ve o deveyi öldürdüler. Aslında boğazlayan, öldüren bir kişi, fakat hepsi beraber karar veriyorlar. Erkeği, kadını, yaşlısı, genci, liderleri, liderleri takip edenleri hepsi bu şekilde karar verdikleri için sanki o cürmü hepsi işlemiş ki فَعَقَرَهَا demiyor Allahu Teala, فَعَقَرُوهَا. Onu ne yaptılar? Boğazladılar, öldürdüler. İnsanoğlu böyle. Gözleriyle mucize görüyorlar, bu sefer de gözleriyle gördükleri nefis öyle azgın ki, nefis öyle heva heveslere tabi oluyor ki peygamberi tekzip ediyor ve mucize olarak gönderilen deveye bile dokunabilecek cüreti kendilerinde hissediyorlar. Demek bu ne kadar kötü bir olay. Allahu Zülcelal özellikle bunu bizlere bildiriyor. Bunun hikayesini bize anlatıyor. Bu olayı bize ifade ediyor. Burada ne anlam çıkıyor? Yani siz de ey Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetleri, bak sizden önce bunlar geçti, böyle böyle başlarına olaylar geldi. Siz de ibret alın. Allahu Teala'nın mukaddes kıldığı şeylere dokunmayın. Peygamberleri tekzip etmeyin, yalanlamayın. Fedemdeme aleyhim. Sonra ne oldu? Takibinde Rabbuhum bizembihim, zempleri, günahlarına karşılık olarak Allahu Teala onların Rableri onları kapladı. Demdeme atbaka. Bütünüyle çepeçevre kuşattı, kapladı. Azap onları kapladı. Fesevvâhâ, ve onları umumi olarak indi azap. Bir kısmı kalıp bir kısmına azap olma olmama durumu yok. Umumunu kapsayan, hepsini yerle bir eden, hepsini aynı seviyeye getiren bir azap onların üzerine indi. وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا. Onun sonucundan da Allahu Teala korkmadı. Şimdi bu وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا, bu olayın sonucunda ne olacak falan korkmadı derken o Allahu Teala mıdır yoksa o peygamber midir ikaz ederken alimler yehafunun failinin ne olduğunda ihtilaf ediyorlar. Bazıları diyor Allah bunu yaparken hiç çekinmedi, korkmadı. Hepsini helak etti. Yani Allahu Teala halimdir, sabreder, kullarına mühlet verir, verir, verir. Ama helak edeceği zaman da bir anda helak eder. Hiç sonuç ne olacak, ne olmayacak demez. Allahu Teala'nın azabı şedittir. Bir affeder, iki affeder, üç affeder.
Ve la yuazzibu azabehu ahad. Allah'ın azabı gibi kimse azap etmez. Ve la yusiku vesakahu ahad. Allah'ın suçluları yakaladığı gibi hiç kimse yakalayamaz diyor. Allahu Teala hemen böyle affedicidir, merhamet edicidir. Bir kere yakaladığı zaman da hiç dakikasında saniyesinde yakalar ve cezasını verir. Kimsenin gözünün yaşına bakmaz. Merhameti ne kadar genişse Allahu Teala'nın azabı da vardır. Korkacağız yani. Veyahut da o peygamber o kavmi Allahu Teala'nın azabı vardır, deveye karışırsanız Allahu Teala sizi cezalandırır derken sonuçtan hiç korkmadı, çekinmedi. Evet, ayet-i kerime Sure-i Celile bu şekilde sona ermiş oluyor. Cenab-ı Mevla ve Tekaddes Hazretleri ibret alarak dinlemeyi cümlemize nasip eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.